Anne geç. Anne geç.
Ne? Seni çekmemi mi istiyorsun? <laughs>
Bu ne?
O ne?
Bu ne? Bu ne?
O ne?
Bu ne? Bak. Anne bu ne? Ne? Anne geç.
Çekeyim.
Bu ne?
Kraker.
Az daha diyecektim biz bu kadar gitmez
Bu ne?
O da kraker.
ama.
Bu ne? Anne geç.
Orası giriştir yani. Orası giriş.
Anne geç.
Ama sen girin gel.
Şu karşıya da alabilirsin. Karşı, karşıya da.
Anne geç.
Geç gel.
Araba var.
Biz düz mü gideriz? Düz gideriz değil mi? Düz yol var.
Hı hı, düz oradan da çıkılıyor bence.
O zaman
Karşıya böyle dik alabilirsin.
Hangisi?
Anne geç.
Çekiyorum. Beni çek diyor. Oraya gitmiyoruz ama.
Burada burada. Bir beni çek ha.
<laughs> Bekle. Beni bekleyin. Beni bekleyin Muhammed Emir. Aa, köpüş.
Hı? Hı, hı.
Bak bakalım suya. Dikkat et, düşme.
Lan oğlum. Tabii ki ya. Suya bak ya. Köprü geliyor. Tabii köprü manzarası var. Bakıyor bakıyor. Evet bakıyor. Efsane ya. Bu ne? Şu kemere bak lan.
Ay, burası tehlikeli.
Ama efsane.
Beş.
Az be bekle yukarı çıkıyorum.
Anne.
Nereye gidiyoruz?
Buraya.
Baba tak baba tak.
Buradan. E buradan gel. Buradan gel. Buradan gidiyor. Buraya gel.
Kısa yolda.
Tabii buralar sıcak.
He vallahi buralar sıcak. Yürü. Gel.
Bu ne?
Onlardan gitmiş olan bak. Eski köprüye bak. Eski köprü. Yeni köprü de iyi ha.
Bakıyorum.
Su böyle bak çok güzel yapmışlar ha. He, bu da şey barajın su akıntısı buradan oluyor. Tam barajın önüne yukarısına baraj yapmışlar.
Bu da gibi anne. Bu da
Ne var orada anneciğim? Su var evet. Orada ne var? Gel bakalım.
Gel aşağı gidelim.
Aşağı mı? Gidiliyor mu?
Tabii bu eski eski şeylerde böyle böyle yerler varmış.
Ay. Emin misin gidiliyor mu?
Evet evet gel babacığım gel.
Tut Muhammed Emir'i.
Kucağıma gel. Evet şimdi aşağı gidiyoruz. Hakkınızı helal edin.
Anne de. Ata.
Kafasına dikkat edin. Muhammed Emir'in kafasına dikkat et.
Dikkat edin bu kayıyor.
Ee biz niye iniyoruz o zaman?
Hayır taşlar eski merdivendir ya böyle.
Bir tuhaf kokuyor burası.
Ne kokacak? Hepsine eğilme.
Ha.
Aa burada.
Ne var burada?
Bir odaymış. Göl manzaralı.
Bunlar ne be?
Hani şey var ya göl manzaralı. Tam da. Tam da. Bana da açar.
Bu tuvalet kesin.
Burası güzel manzaralı ortamdır ha.
Muhammed Emir burada senin resmini çekeyim mi?
Tamam suyu yukarıdan bakacağız ya.
Oh. Kafasına dikkat et.
Ne olur ne? Ama nasıl? Ana jur. Lan keyfe hanım.
Bu bizim on gözden daha yüksek.
Bak burada yürüyüş yolu var. Tabii arada bir basmayın çek bir tane. Gel.
Hadi çıkamıyor musun?
Buraya çektim. Şöyle çeksene. Balıklar yüzüyor, etrafında şeyler var.
Ayı.
Koş.
Anne.
Gel. Biliyorum. Ya aferin ya, sen kendi başına çıkabiliyorsun ha. Aferin sana Muhammed Emir. Aman nazar ettim. Hadi kalk. Ne yapıyorsun orada? Gel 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 buraya gel. Buraya buraya. Hadi gel gidiyoruz, bak baba geldi.
Ya bırak ya.
Hadi gidiyoruz Muhammed Emir. Hadi koş abaya, koş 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 koş.
Anne.